Evet arkadaşlar, en son Sibirya ve İzlanda hakkında bilgiler vermiştik. Ve şunu söylemiştik. Sibirya ülkemizde sadece kış mevsiminde etkili olan, sadece bir mevsimde etkili olunca biz onlara ne diyoruz arkadaşlar? Mevsimlik basınç merkezi. Ama İzlanda öyle değil. İzlanda yazında kışında etkili ve yaz kış sonuçlarında farklılıklar gösterebiliyordu. Şimdi diğer basınç merkezlerimize geçelim. Bunlardan bir tanesi de ne? Asor. Asor'u iklim konusunun başında bahsetmiştim. Hatırlayın. Türkiye'de yaz kuraklığının temel nedeni Asor'du. Asor'un kökeni neydi? Yüksek basınç. Yüksek basınç bize ne getirir? Kuraklık getirir. Ama aynı Asor kışın da etkili oluyor. Yani bu da aynı İzlanda gibi hem kışın hem de yazın etkili olduğu için yıl boyunca etkilidir ve kışın yağışa neden oluyor. Cephesel yağışlara neden oluyor. Bu nasıl oluyor? Kuraklık kökenli bir basınç merkezi ülkemizde yağışa nasıl neden olabiliyor? Şöyle oluyor. Bu Asor yazın bize geldiğinde biz sıcağız, ısınmışız yaz mevsimi yaşadığımız için. O zaten hep sıcak. Yani güneyimizden geliyor. O sıcak, biz sıcak, maksimum nem artıyor. Bunu biraz sonra yağışta anlatacağım. Hiç iyi bir şey değil. Sıcaklıkların artması yağış görülme olasılığını azaltır. Daha sonra ne oluyor? Kış geliyor. Türkiye'nin havası ne oluyor? Soğuyor. Asor bize göre ne kalıyor? Sıcak kalıyor. Biz soğuk, o sıcak. Sıcak havayla soğuk hava karşılaşıyor ve cephesel yağışlar oluyor. O zaman aslında Asor'da pek bir değişiklik yok. Asor aynı istikametini koruyor. O hep sıcak. Ama biz soğuduğumuz için cephesel yağışlar oluyor. Türkiye en çok yağışı ne zaman alır? Kışın alır. Hava soğuduğu için. En çok aldığı yağış nedir? Cephesel yağıştır. Bu yağışlar da kışın görülür. Türkiye yazın pek yağış alamaz. Çünkü Asor yazın yağmur yağmasını ne yapar? Engeller. Son basınç merkezimizde ne arkadaşlar? Basra. Basra'nın kökenini hatırlıyorsunuz değil mi? Termikti. Termik alçak basınç merkeziydi. Bu da sadece yazın etkili. Yani özellik olarak o da Sibirya'ya benziyor. Sibirya'da sadece kışın etkiliydi. Basra sadece yazın etkili bir basınç merkezidir. Basra'nın etkili olduğu günlerde Türkiye en sıcak günlerini yaşıyor bakın. En sıcak günlerimizi Basra'yla yaşıyoruz ve ondan en çok etkilenen bölgemiz de neresi oluyor? Geçiş güzergahında olduğu için Güneydoğu Anadolu oluyor. Güneydoğu Anadolu aşırı sıcaklar oluyor. Şimdi bana bir öğrenci şöyle demişti. Hocam dedi, burada bir çelişki oldu. Siz dediniz ki bize dedi, alçak basınç yağış getirir diyorsunuz ama bakın şimdi sıcak oldu, Güneydoğu Anadolu kuraklık diyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Bu basınç merkezlerinin etkileri farklı ülkelerde farklı sonuçlar doğurabilir. Bu Basra ekvatora yağdırıyor. Ekvator bölgesine nemlilik, konveksiyonel yağışlar, Muson Asyası'nda doğru oralarda da yine çok fazla yağışa neden oluyor. Ama Türkiye'ye gelirken bakın nereden geliyor? Çöller üzerinden. Nemi kalmıyor. Nemi kalmadığı için bize kuru bir hava oluyor. Alçalıyor böyle kuru kemik gibi bir havayı Güneydoğu Anadolu'ya sokuyor.
O zaman kökeni alçak basınç olsa da Basra'nın Türkiye etkisi ne yazık ki yağış getirmek olmuyor. Kuru sıcak oluyor. Türkiye en sıcak günlerini kimle yaşıyor? Basra. Şimdi Türkiye'yi etkileyen kaç tane basınç merkezi var? 4. Bunlardan mevsimlik olanlar Sibirya ve Basra. Yıl boyunca yazında kışında etkili olanlar İzlanda ile Asor. Şimdi Türkiye en sıcak günlerini ya da en soğuk günlerini hangi tür basınç merkezlerinden etkilenerek yaşar derse ne diyeceğiz? Termik. Bak termik neyle alakalıydı? Isıyla alakalıydı. En soğuk günleri kimle yaşadık? Sibirya. Termik yüksek basınç. En sıcak günleri kimle yaşadık? Termik alçak basınç yani Basra'yla. En sıcak günler, en soğuk günler diyorsa termik arayın. Ama böyle yağış getirir, kuraklık olur gibi daha çok nemlilikle ilgili şeylerden bahsediyorsa dinamik basınç merkezlerini düşünmeniz lazım. Neden yıl boyunca bizi dinamikler etkiliyor? Neden termiklerin etkisinde kalmıyoruz yıl boyunca dersek? O da bulunduğumuz enlemle alakalı. Bakın biz bulunduğumuz enlemden dolayı, bakın bizim enlemimiz şurası değil mi? Biz enlem olarak kimlerin arasında kalmışız? Dinamiklerin. Dinamiklerin arasında kaldığımız için onlar bizi yaz kış etkilerken termikler bize daha uzak. Etki sahaları şöyle oluyor bakın. Kışın Kuzey Yarımküre'de kışın kuvvetlenmesiyle birlikte Aralık, Ocak ve Şubat aylarında Sibirya kuvvetlenip aşağılara iniyor. Bu orta kuşağa kadar inip bizi de etkileyebiliyor. Ama yaz mevsimi geldi. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta Sibirya yuvasına çekiliyor. Bu esnada kim geliyor? Basra buralara doğru çıkmaya başlıyor. İkisinin de aynı anda ülkemizde etkili olma ihtimali yok. Çünkü biz kışı yaşarken Basra güney yarımküreye iniyor. Onlar yaz yaşadığı için etkisi buralarda olmaya başlıyor. Anca yazın güçlenince buraya doğru geliyor. O zaman bir daha toparlarsak şöyle diyelim mi? Türkiye'yi etkileyen kaç tane basınç merkezi var? 4. Bunlardan mevsimlik olanlar Basra ve Sibirya. Sürekli yıl boyunca etkili olanlar Asor ve İzlanda diyoruz arkadaşlar. Bir daha söylüyorum, bu konu çok karmaşıktır. Okumaya kalksanız 2 dakika sürer. Ama anlamaya çalışsanız çok uzun bir vakit alır. Kısa kısa cümlelerle aklımızda tutalım, tamam mı? Kış ayındayız. Böyle kuru soğuk var, ayaz var, don var. Antalya'da zirai don tehlikesi verildi. Sibirya'nın etkisi altına girmişiz. Yine kış aylarındayız. Böyle yağmurlar var, ılık bir kış geçiriyoruz. Güzel böyle ılık, yağmurlu, yağışlı bir kış var. İzlanda'nın etkisi altındayız. Yaz kuraklığı yaşanıyor. Yazın yağmur yağmıyor, Asor.
Kışın cephesel yağışlar oluyor. Yine Asor'un etkisi var ama bu sefer soğuk cephelerle karşılaştığı için, Sibirya ile karşılaştığı için. Mesela baktığımızda bu sene kışın pek yağmur yağmadı başta. Neden? Kışı daha nasıl geçirdik? Böyle ılık geçirdik. Havalar pek soğumadı. Havalar soğuyamadığı için pek yağış alamadık. Demek ki o zaman Türkiye'de yağışların artması için kışı nasıl geçirmemiz lazım? Soğuk. Asor bize göre sıcak kalsın ki ne yaşansın? Cephesel yağışlar yaşansın diyoruz. Evet, buradan soru gelir. Basınç merkezleri her zaman nedir? Sorudur. Şimdi rüzgarları şöyle bir toparlarsak, anlattıklarımız var, anlatmadıklarımız var. Türkiye'de etkili olan en büyük rüzgar, ülke genelinde en geniş alanlara sahip olan rüzgar nedir derse ne diyeceğiz arkadaşlar? Kesinlikle batı rüzgarları diyeceğiz. Bu rüzgarların Şampiyonlar Ligi'nden gelmiş. Karayel, Yıldız, Poyraz, Samyeli, Kıble, Lodos bunlar Türkiye Süper Lig gibi düşünebilirsiniz. Mesela batı rüzgarının ülkemizde ikinci bir alternatifi yok ama Karayel, Yıldız, Poyraz'ın var. Bakın bunları nasıl kodlamıştık? Kayıp sakal diye kodlamıştık değil mi? Kuzeydekiler ne? Kayıp. Bakın maviyle göstermişim. Subliminal mesaj veriyorum size burada. Samyeli, Kıble, Lodos'a sıcaklığı arttırır demiştik. Bir de pek kitaplarda geçmez ama ben onun da soru olabileceğini düşünüyorum. Ne bu rüzgarımızın adı? Etezyen. Etezyen bize Romanya üzerinden geliyor. Yani bu da Karayel, Yıldız, Poyraz gibi rüzgarların kategorisinde. Romanya üzerinden gelir, kuru soğuk getirir, ayaz getirir. Bunun da etkili olduğu yer özellikle Ege kıyılarının kuzeyidir. Böyle Çanakkale taraflarında etkili olur. Ben işte orada üniversite okuduğumdan bunun etkisini çok iyi biliyorum. Montumuzu falan giyerdik. O rüzgar nasıl olur, bir şey olur böyle buradan şu bağrımıza otururdu yani gerçekten. Kar yağardı Çanakkale'de. Yani böyle yollar kapanacak kadar kar yağar, buz tutardı. Bunun tek suçlusu kimdir? Etezyen'dir. Bence Etezyen'i de ne yapalım bilelim diyorum. Şimdi biz ne dedik? En büyük rüzgarımız batı rüzgarları. Sonra yerel rüzgarları söyledik. Bir de ne var arkadaşlar? Günlük rüzgarlar var. Şimdi günlük rüzgarlar dediğimizde notlardan niye göstermiyorum? Çünkü uygulama yapacağız. Günlük rüzgarlar dediğimizde daha böyle etki sahası dar, çok geniş alanlarda görülmeyen böyle ufak rüzgarlar, esinti şeklindeki rüzgarlar. Bunlardan bir tanesi de ne? Meltemler. Televizyonda hiç şöyle bir şey duyuyor muyuz hava durumunda? Ülkemiz yarından itibaren meltemlerin etkisi altına giriyor demiyor. Ya da ülkemiz yarından itibaren fön rüzgarlarının etkisi altına giriyor demiyor. Fön rüzgarı ne? Bir dağı aşıyor, aşağı iniyor. Bak sadece o dağın olduğu yerde esiyor. Meltemler de işte böyle etki alanı dar olan rüzgarlar. Peki Türkiye'de kaç tane meltem rüzgarı vardır desem?
4 tane meltem rüzgarı var. Hatırlamaya çalışın bakalım isimlerini. Bunlardan bir tanesi ne arkadaşlar? Kara meltemi. Öbürü deniz. Diğeri dağ ve sonuncusu da ne? Vadi meltemi. Meltemler çift yönlüdür. Yani tek sayı çıkamaz zaten. Denizden esiyorsa akşamına karaya doğru, karadan esmeye başlar. Ya da dağdan esiyorsa sonra vadiden esmeye başlar. Peki meltemlerle ilgili şöyle bir şey daha söyleyeyim. Meltem rüzgarları her yerde görülmez. Yani Türkiye'nin her yerinde, her şehrinde görülen bir şey değildir. Biz İzmir'de şanslıyız. Kordon'da meltem eser. Haziran ayında, Temmuz'da, Ağustos'ta çok güzel meltem olur. Böyle kordonda yürürken şöyle püfür püfür böyle denizden buz gibi serin bir esinti olur. İşte biz buna meltem rüzgarı diyoruz. Ama bu kordonda esen meltem Buca'ya gitmez. Ne bileyim işte Gaziemir'e, Bornova'ya kadar bile gitmez. Yani daha lokaldir. Belli bir alanda sadece etkili olur. Bunu da söylemiş olayım. Meltemler 4 tanedir arkadaşlar. Biz meltem rüzgarlarına baktığımızda etki sahası dar, etki süresi sınırlı rüzgarlardır dedik. Meltemler çift yönlü rüzgarlar oldukları için yani böyle tek sayılarla ne yapamayız? İfade edemeyiz. Gündüz diyelim ki denizden esti, daha sonra nereden esmek zorunda? Karada. Ya da dağdan esti, daha sonra aynı gün içerisinde nereden esmek zorunda? Vadiden esmek zorunda. Türkiye'de 4 tane meltem rüzgarı vardır dedik. Peki şimdi isterseniz bu meltemleri ne yapalım? Kendimiz böyle başlıklarıyla bulmaya çalışalım. Bu meltem rüzgarı dediğimiz rüzgar her şehirde esmez. İzmir bu konuda şanslı bir şehirdir. Orada kordonda böyle yaz aylarında deniz kenarında yürüdüyseniz böyle güzel bir esinti gelir, böyle serin serin bir rüzgar gelir. Ama dediğim gibi hani etki sahası dar dediği için Konak'ta esen meltem gidip de Buca'ya, ne bileyim Bornova'ya, Gaziemir'e kadar bile ne yapmaz? Gitmez. Bunu gündüz ve gece olarak da ayırmamız gerekiyor arkadaşlar. Gündüz diyelim. Aynı yerde gece de ne olduğuna bakacağız. Kordona çıktık. Yaz aylarındayız. Temmuz, Ağustos aylarındayız. Kara mı daha sıcaktır gündüz, deniz mi daha sıcaktır dediğimizde ne diyeceğiz arkadaşlar? Kara daha sıcaktır. Çünkü karalar ne oluyor? Çabuk ısınıp çabuk soğuyordu. O yüzden de güneşi gördüğünde karanın üzerinde hangi basınç olur? Sıcak olduğu için alçak. Peki denizin üzerinde hangi basınç olur? Yüksek. Basıncın böyle dağıldığı bir anda bu rüzgar nereden eser? Bak nereden eser dediğimizde ne diyeceğiz? Denizden eser. Evet, denizden karaya doğru eser ama denizden eser demek işimizi daha kolaylaştıracak. Çünkü denizden esen melteme ne diyoruz? Bakın arkadaşlar, deniz meltemi.
Adını direkt estiği yerden alıyor. Yine kordondayız. Gece oldu. Hava nasıl hızla ısındıysa gece de hızla kara üzerinde ne olacak? Soğuyacak. Bu sefer karanın üzerinde hangi basınç olacak? Yüksek basınç. Denizin üzerinde zor ısındı ama bu sefer de ısındığı için gecede ne olmuyor deniz? Soğumuyor, alçak basınç. Şimdi basınç merkezleri ne yaptı farkındaysanız? Yer değiştirdi değil mi? O zaman rüzgar da ne olacak? Yön değiştirecek. Bu sefer rüzgar nereden esecek? Karadan esecek. O zaman buna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Kara meltemi diyeceğiz. Bu iki rüzgarın gün içinde yön değiştirmesinin temel nedeni ne? Sıcaklıktaki değişim. Sıcaklıktaki değişimin nedeni ise dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü. Dünya kendi ekseni etrafında dönünce gece hava soğuyor, gündüz hava ısınıyor. Gece hava soğuyor, gündüz hava ısınıyor yeniden. Günlük hareket bu rüzgarların yön değiştirmesi ana etken. Bir de kara ve denizlerin farklı ısınma özelliğinde eklersek iki özelliği de sorularda dikkat etmemiz gerekir diyebilirim. Bir de yer şekillerine bağlı olarak oluşan meltemler var. Orada farkındaysanız bakın basınç merkezlerini hazır yazdım size. Direkt dağdan esene dağ meltemi, vadiden esene ise vadi meltemi dedik. Ne soracağım? Soracak bir şey kaldı mı? Kaldı. Bunlardan hangisi gece, bunlardan hangisi gündüz? Bunu anlayabilmemiz için hayattan yine bir örnek verelim. Öğrencilerim olarak sizleri aldım, tamam mı? Arkadaşlar yanınıza çadırlarınızı da alın. Bir kamp kuralım diyorum. Sizi kampa götürüyorum. Hava karardı, gece oldu. Kamp çadırlarımızı gece dağın tepesine mi kurarız? İki dağın arasında vadiye mi kurarız? Vadiye kurarız. Dağın tepesi çok soğuk olur. O zaman dağın tepesi soğuksa, dağın tepesinde yüksek basınç varsa bu nedir arkadaşlar? Bu gecedir. Gece dağdan eser. Sabah oldu, güneş doğdu, dağın görünen yerleri ne oldu? Isındı. İki dağın arasında kalan vadi gölgede kaldığı için serindir. Vadi serinse o zaman bu da nedir arkadaşlar? Gündüzdür. Bir öğrencim vardı, hiç unutmuyorum. Çocuk Rizeli. Hocam dedi şimdi anladım dedi bak. Neyi anladın oğlum dedim ya. Hocam biz dedi Rize'de dedi çay toplardık dedi. Sabah giderdik dedi böyle vadide dedi. Rüzgar böyle vadiden yukarı doğru eser. Ben de ya bu rüzgar nasıl yukarı doğru gider derdim. Meğerse bu vadi meltemiymiş dedi. Bakın görüyor musunuz? Çocuk 25 yaşında dershanede aydınlandı. Yani kendi memleketinde yıllardır gördüğü rüzgarın ne olduğunu bile bilmiyormuş. Coğrafya işte böyle bir şey. Hayatın içinde olduğu için düşündüğünüzde böyle öğrenmeniz de ne olacak? Kolaylaşacak arkadaşlar. Şimdi bir daha söylüyorum. 4 tane meltem var. Bu meltemlerden bir tanesine İzmir'de imbat deniyor arkadaşlar. Hangisi o? Deniz meltemi.
Hatta bizim radyomuz var böyle İmbat FM diyor. Ne diyor? Damardan kalbe. Böyle Müslüm Gürses, Orhan Gencebay gibi damar parçalar çalıyor bak. Burada da denizden karaya yine DK, damardan kalbe. Belki akılda kalabilir. Bu meltemlerden hangisi yağış getirir? Denizden esen mi? Karadan esen mi? Dağdan mı? Vadiden esen mi meltem? Hangi meltem yağış getirir? Hiçbir meltem yağış getirmez. Arkadaşlar meltemler yağış getiremez. Neden meltemler yağış getiremiyordu? Bunların etki sahaları ne? Dar. Yani böyle kordonda yürüyorsa püf diye bir şey esiyor. Püf diye bir şey yağış getirir mi? Televizyonda hiç duyuyor muyuz değil mi? Daha önceden de söylemiştim bakın. Ülkemiz yarından itibaren meltemlerin etkisi altına giriyor. Diyor mu? Demiyor. Bir soru daha geliyor. Son sorumuzda taçlandırıyoruz. Hangi şehirlerimizde meltem rüzgarının görülmesi beklenmez? Nasıl bir şehir olması lazım biliyor musunuz? Denize kıyısı olmasın. Engebede olmasın. Burası neresi olur? Şanlıurfa, Konya, Edirne. Bunlarda meltem rüzgarı görülmesi beklenmez diyebiliriz. Evet, bir günlük rüzgarımız daha var. O da nedir? Fön rüzgarı. Bu arada meltemlerin görselleri bu şekilde arkadaşlar. Böyle size görseller hazırladım. Okuduğunuzda daha iyi anlayabilirsiniz. Bakın gündüz denizden esiyor. Aynı şey gece karadan esiyor. Bu da dağ ve vadi meltemi. İsimler de kolay aslında bak. Dağdan estiği için dağ meltemi. Vadiden estiği için vadi meltemi diyebiliriz. Sırada ne var dedik? Fön rüzgarı var. Fön makinesini sıcakta açtınız, saçınızda tuttunuz. Saçınız ne olur? Kurur. Fön rüzgarı nasıl bir rüzgardır? Sıcak artı kurutucu bir rüzgardır. Nasıl oluşuyor bu fön rüzgarı? Kuvvetli bir hava kütlesi bir dağa çarpınca ne oluyor? Yükseliyor. Yükselince hava ne oluyor? Soğuyor. Eğer bu hava kütlesi dağı aşarsa, dağdan aşağı inerken ne oluyor? Sıcaklığı arttırıyor. Yükseklere çıkıldıkça sıcaklık her 200 metrede 1 derece ne olur? Azalır. Ama aşağı inerken yine 200 metrede 2 derece artıyor. Neden? Sürtünme. Bakın biz merdivenlerden çıkarken, yukarı çıkarken nasıl çıkarız? Yavaş. Ama inerken nasıl ineriz? Hızla. İşte havadaki moleküller de dağda tırmanırken zorlanıyor ama inerken hızlanıyor. Ve moleküller birbirine çarptıkça sıcaklık iki katına çıkıyor. Bu yüzden fönün etkili olduğu yerlerde anormal bir sıcaklık, yani ekstrem sıcaklık değerleri ortaya çıkabiliyor. Herhalde bundan 2 veya 3 yıl önce Giresun'da gece 3'te bu fön rüzgarı bir esiyor. Sıcaklık bak Şubat ayında 32 dereceye çıkıyor. Böyle bir şey olabilir mi, değil mi? Yani anormal sıcaklık değerlerini yükseltebilir. Peki bu rüzgarın Etkili olduğu yerlerden bir tanesi Karadeniz kıyısı dedik. Giresun'dan bahsettim. Mesela Rize olsun hadi. Burası neresi olsun? Rize. Rize Türkiye'nin en çok yağış alan yeri değil mi? Rize'de böyle dağlardan aşağı doğru inen fön rüzgarı yağış görülme ihtimalini arttırır mı? Yani Rize'nin en çok yağış alan illerden bir tanesi olmasında fön rüzgarında etkisi var mıdır? Olmaz. Fön rüzgarı ne getirmez arkadaşlar? Yağış getirmez. Bakın burada havanın hareketi nereye doğru? Aşağı doğru. Aşağı yönlü bir şeye yağış getirmez. Yağış olması için hava kütlesinin ne olması lazımdı? Yükselmesi lazımdı. Peki Rize'de kuraklığa neden olabilir mi? Olmaz. Rize Türkiye'nin en çok yağış alan yeri. Fönün etkisi ne ki? Sadece belli kısa bir sürede dar bir alanda etkili olan bir şey. Ne yapar peki? Yani Rize'ye eserse ne yapar? Sıcaklık değerlerini kışın arttırır. Orada oluşan mikroklima alanlara katkı sağlar. Mesela Rize'de ne yetiştiriliyor? Turunçgil. Rize'de çay yetiştiriliyor. Burada şunu yanlış anlamayın. Fön rüzgarı tek başına bir yeri mikroklima alan haline getiremez. Ama yardımcı olur. Rize'nin etrafı zaten dağlarla çevrili. Burada da denizi var. Zaten kışı nasıl geçiriyor? Ilık. Arada esen fön rüzgarı ne yapar? Sıcaklığı daha da arttırarak böyle güzel ılık bir kış geçirmesine yardımcı olabilir. Aynı şeyi mesela bu Rize'yi silelim. Burası Toroslar olsun. Buraya Rize yerine ne yapalım? Mersin yazalım değil mi? Anamur diyelim. Fön rüzgarı İç Anadolu'dan gücünü aldı. Hop dağları aştı, Akdeniz'de Toroslardan indi, Anamur'un tepesine bindi. Anamur'da muz yetişmiyor mu? Muzların olgunlaşmasını ne yaptı? Kolaylaştırdı. Yine bir mikroklima alan olmasına yardımcı oldu. Zaten Anamur'un etrafı dağlarla çevrili. Zaten kışı ılık geçiriyor. Türkiye'de limonun en çok yetiştiği yer. Türkiye'de muzun en çok yetiştiği yer. Fönün de burada olumlu bir katkısı vardır. Peki bu fön rüzgarı hep olumlu etki mi yapıyor böyle? Tarım ürünü olgunlaşmasını kolaylaştırıp bölgenin ılımanlaşmasını mı sağlıyor? Hayır. Bunu tam tersine estirelim mi? Yani fönü ben hep ne yaptım biliyor musunuz? Genellikle bu örneği vermezler benim verdiğim örneği öğretmenler. Hep böyle fönü İç Anadolu'ya estirirler. Hep olumsuz yönüne bakarlar. Ben önce olumlu yanıyla başladım. Ben de onlar gibi olumsuz kısma döneyim mi? Şimdi burası diyelim ki deniz kısmı, yani Akdeniz kısmı. Buradan ne yaptı? İç Anadolu'ya girdi. Bu sefer sıcaklık tam tersi oldu. Kırmızılar bu tarafta olacak dağdan aşağı indiği için. İç Anadolu zaten nasıl bir yer? Sıcak ve kurak. Bir de fönü yiyince iyice ne oldu? Isındı. Tarladaki ürünler yandı. İç Anadolu'da bu yüzden ona ne diyorlar biliyor musunuz? Bakır sattıran. Niye bakır sattıran diye bir kelime kullanmışlar?
Adamların evindeki tabak, tencere falan bunlar sadece bakırdanmış. Ev adamda da mahsul tarlada fönden doğru yanınca evdeki tabağı çanağı satmak zorunda kalmış. He, o zaman bu fön rüzgarı böyle denize doğru, deniz kıyısına doğru dağlardan aşağı esiyorsa olumlu etki yapıyor. Ama tam tersi deniz tarafından İç Anadolu'ya doğru, yani Toroslardan ve Kuzey Anadolu dağlardan İç Anadolu'ya doğru eserse zaten sıcak ve kurak olan İç Anadolu'da olumsuz etki yaratabiliyor. Fön rüzgarının olumlu mu olumsuz mu etki yaratacağı aslında bulunduğu bölgenin iklim koşullarına ve estiği döneme de bağlıdır. Fön rüzgarı bazen tarım ürünü olgunlaşma süresini kısaltır, bazen tarım ürünü yakar. Ormanların yanması, Manavgat'ta orman yangınlarına neden oldu mesela. Orman yangınlarının ya da artmasına, çoğalmasına neden oldu Toroslar üzerinde. Bazı bölgelerde ise şöyle bir şey oluyor. Karların normalden daha hızlı erimesine neden oluyor ya da çığ düşmesine de neden olabilir. Mesela bir soruda geldi diyelim. Fön rüzgarı yağış getirir mi? İmkansız. Fön rüzgarının yağış getirme ihtimali yok. Fön rüzgarı sel ve taşkına neden olabilir mi? Evet. Peki nasıl oluyor? İşte o karları normalden daha hızlı eriterek bölgede sel ve taşkınlara neden olabilir. Lütfen dikkat. Bu fön rüzgarı konusu gerçekten böyle tam soru sormak için, yani KPSS'nin soru sormak için ideal konularından bir tanesidir. Öğrenmeniz bu açıdan çok önemlidir. Nasıl bir soru daha gelebilir bundan? Şimdi Türkiye haritasında bazı dağları işaretleyelim. Bunlar ne olsun? Canik Dağları, Küre Dağları, Yıldız Dağları, Kaz Dağları, bir de Erciyes Dağı olsun. 1, 2, 3, 4, 5. Bu dağlarda etkili olan fön rüzgarlarından hangisinin kurutucu etkisi daha fazladır derse cevabımız ne olacak? Erciyes. Neden? Diğerleri ne? Denize yakın. Bak bu nerede? İçeride. Ve yükseltisi de oldukça ne? Fazla. Hem içeride olması hem yüksek olması fön rüzgarının kurutucu etkisini arttırır diyoruz. Evet arkadaşlar, fön rüzgarı da bu şekildeydi. Artık nereye geldik? Bakalım. Nemlilik ve yağış. Yine öğrencilerimizin en çok zorlandığı konuların başında gelir. Mutlak nem, maksimum nem, bağıl nem çok kafa karıştırıcı konulardır. Bunları da aynı basınçlarda olduğu gibi sizin için çok basit hale getireceğim ve hayattan örnekler vereceğim. Ama bu konuda biraz uzun olduğu için bunu da yine diğer videoda anlatayım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum.